Dur.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erman'la bu kanalımıza ilk uzun videomuzu atıyoruz. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Abone olup like atmayanlar maymundur.
Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, duydunuz Erman'ı. Çabuk abone olup like atın. Hadi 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 hadi.
Ee,
Bekliyorum. Bıçak mı?
aa bıçak geldi. Tamam gel.
Gel bıçak oynayalım.
Attım klasiği. Musa gel, round başladığı anda klasiğini gelip şuradan aşağıya atacaksın, gel.
Tamam.
Ya da oradan da değil, gel buradan atalım, direkt gitsin.
Kaç bir şey mi?
<coughs> Ya
Bu noktaya
Hadi attım
atmadı bak.
döneceğim.
attım attım. Haydi bakalım.
Bye.
Ben kaçar.
B'de düşman görüldü.
Bugünkü challenge'ımız da bu. Değil mi Erman? Hayır.
Aa bir, bir kill aldım.
Spike B'de düştü.
Tamam, izliyoruz.
Kanka bıçla bir kill aldım.
Ah be. Helal lan sana. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekmek için çok uğraştık.
Ya bir el girdik, aile yüzünden çekemedik. İkinci ele girdik. Maalesef F F verdiler. Şu an üçüncü elimizdeyiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
İnşallah bunda bir şey olmayacak.
Spike yerinde.
Yani eğer bu videoyu izliyorsanız zaten bir şey olmamış demektir. Boşuna merak etmeyin oldu mu olmadı mı diye.
İnşallah.
Ya da olduysa bile kesmişimdir orayı. Arkadaşlar bu arada biz shorts videoları çekeceğiz. Ama yani shorts'tan ne çekelim? Görevler verebilirsiniz. Görev yapabiliriz. Onları shorts'ta paylaşmayı çok isteriz. Zaten Türkiye'nin genel olarak takıldığı yer shorts olduğu için.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
YouTube Short.
Ben olmasam ne
Enes Batur.
Short...
yapacaktınız acaba?
YouTube budur.
İşte böyle Jet. Seninle gurur duyuyorum.
Ha, ne diyorsun?
Ne bileyim, öyle şarkı söylüyorum, normal değil mi?
Neyse gel gel gel. Bas bas sprey.
Evet, bugünkü videonun da challenge'ı bu, tamam mı Erman?
Alır alır sprey time.
Klasik.
Klasik gel.
Ver bakayım.
Kalkan, kalkanlı mı kalkansız mı?
Kalkan serbest.
Dolduruyorum.
<coughs> Oğlum neon için asil klasik.
Cypher'ları bende.
Güzel.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum.
Hadi hadi hadi.
Erman'la ben hesapları değiştirdik. Evet, hesaplarımız ortak olduğu için
Şok ver. Kestirmeden.
böyle bir şey rahatça yapabiliyoruz.
Ben kaçar.
İyi misin?
Cypher burada kanka. Arkanda Reyna olabilir, dikkat et.
Bismillah.
Bu yerden aldığımız silahlarla devam etme şeyimiz var mı?
Bir düşman kaldı.
Hak ettin.
Hızlı hızlı.
Yerden aldığımız silahları kullanabiliyoruz mu?
Kullanalım mı?
Spike yerleştirildi.
Kullan kullan.
Bu ne oğlum, hiçbir silah yok ki.
Tertemiz.
Yat aşağı.
Ne? Ne senin şeyi?
Dolduruyor. Büyük annem benimle gurur Dolduruyorum.
Kanka ben R G X Şerif buldum ama
Hadi bir daha.
Tamam.
bendeki daha.
Gel Erman, neredesin? Gel.
Silah var.
Gel gel gel. At bunları. Dışarı dışarı. Sadece o anda oynayabiliyoruz. Bastım.
Bastım mı?
Frenzy mi?
Frenzy. İyidir.
İyidir aga.
Al lan bana.
Kanka.
Bana al atayım sana.
Teçhizat lazım.
En azından bir şeyle oyna.
Teşekkür ederim.
Bir daha.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Dur Erman.
Hemen döneceğim.
<laughs> Kill aldım ben.
Bir şey düşürdün mü?
Görüşürüz.
Ee, kanka.
Hayır. Alabiliyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Of.
Eğimini ya.
Spike B'de düştü.
Kanka ben gene bir şeyler yapabiliyorum da sen hiçbir şey yapamıyorsun yemin ediyorum.
Haydi birader sen. Hem bana mı kapatıyorsun ha?
Hayra giden yol
Bam.
Arkadaşlar hemen yorumlara Erman Maldıralı yazalım.
bayırdır.
Frenler devrede. Hazırlık yapıyorum.
Beni zorbalamayın.
Ah, bye.
Bir düşman kaldı.
Hemen yazanlara bin V P vereceğim.
Üçü öldü. Ultim hazır.
I D'lerini de atsınlar Valorant'ta.
Yazan Rabbim hep vermeyecek. Yalan söylüyor.
Erman'a ister inanın ister inanmayın. Böyle bir kampanya başladı. Erman Maldıralı yazanlar I P'sini bıraksın.
Yerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Onlara bin V P vereceğim. Gel Erman.
I P ne alaka oğlum? Gardiyan.
Gardiyan at bakayım desin.
Teçhizat lazım. Teşekkürler.
Teçhizat lazım.
Erman bana at. Maldıralı.
Klasik serbest mi gardiyanın yanında?
Yok. Yok, serbest serbest.
O zaman
Şey gelmediğine göre böyle ghost falan.
Hadi mola bitti.
Hadi bakalım.
Hızlı hızlı. Çanta yolda. Şok ver.
Bakalım.
Yavaş olun biraz.
Düşmanlar B'de. Görüşürüz.
bak bir kişi solda.
Dolduruyorum.
Silah var. Aferin sana.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı kestirmeden.
Gardiyanı bırakmayacağım ben hala böyle.
Birazdan dönerim.
Ben nasıl öldüm?
Ben kaçtım.
Ben bir yerden yedim ama belli değil.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Ultim hazır.
Mermi değişti.
Spike B'de düştü.
Hadi. Oh.
Aa öldüm lan.
Daha da kalmadı.
Ya öyle şey yaparsan böyle olur galiba.
One tap denedim öldüm.
Gel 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 gel.
Neyse gene de yatsın aşağı.
Sonra keyfimize bakıyoruz.
Vandal'ı yerden aldım bu arada. Marshall.
Maşallah.
İyidir. İkimizde de bir şey.
Yanına frenzi kullanmamız lazım.
Yok kullanma kullanma kullanma.
Klasik kullanabiliriz ama.
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum, bende de yok.
Klasik attım oğlum.
Yok ya.
Silah var.
Popstar klasik.
Pop pop star pop pop star.
Ben kaçar.
Özellik veya ulti serbest mi?
Hepsi güzel.
Birazdan dönerim.
Bomba!
Bu birdi.
Özelliklere karışmıyoruz zaten. Biz sadece silahımızı seçiyoruz.
Ben kaçtım.
Yakala.
Aa kanka tam ultimi bastım. Short'u çekmiş ya. Bak E bastı kaçtı ultiden. Kanka o senin takım arkadaşların da sarsıyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Waylay.
Dolduruyorum.
Ama kaçtı o ya.
Spike yerleştirildi. Yavaşlatıyorum.
Ben seni Waylay sanıyorum ya.
Ne alaka oğlum?
Bir düşman kaldı.
Clover'im ben.
Minik rüzgar.
Olsun.
Beni biraz özleyin.
Pop pop.
Arkadaşlar bu arada aşağınıza en aşağı ay, ne alaka lan?
Bay bay.
Yorumlara en sevdiğiniz ajanı ve main'iniz olduğu karakteri yazın.
Sen mi beni geçecektin?
Arkadaşlar yorumlara hiçbir şey yazmayın artık. Bu da ne istedi sizden?
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Etkileşim için istiyor maymun.
Boş.
Ghost.
Eğer biraz daha boş yaparsan seni atacağım.
Ya yalan mı konuşuyorum şimdi? Etkileşim için istiyorsun ya.
Ne, ne etkileşimi?
Kanka yorum attıkça onlar etkileşime girmiş oluyorlar yani.
Aa, Erman sen
Onu da anlar.
Koyu vermeyin ha.
ne bir sus. Arkadaşlar yorumlara Erman Maldıralı yazana bir M P vereceğim. Hemen söylüyorum. Erman Maldıralı.
Yavaş yavaş.
Aynı şu şekilde.
Bay bay.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Şu şekilde yazana bir M P vereceğim. Ama ilk yazana. Onu da söyleyeyim.
Ee, ne oldu hani kampanyayı da herkese veriyordun?
Kampanya oğlum.
Geliyor, tut.
Arkadaşlar yorumlara Zorba Musa yazana sıfır V P veriyorum. Ben daha
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle.
çok veriyorum.
Silah var. Ama ufak bir yara canım.
Musa Zorba'dır yazanlara sıfır V P vereceğim.
Yaşarız. Dolduruyorum.
O P aldım ama aşağı gidiyor.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Gel gel.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Gel gel.
Bas spreyi. Oraya basma, oraya basma. Gel. Bak, bak. Tam olarak şu
Gel.
Şurada. Burası.
kurbanın üstüne bak.
Dolduruyorum.
Bastım bile.
Yo yo gel kurban.
Vandal geldi.
Var mı bana alan?
Allah'ım gel.
Gel bak. Gel bak.
Ka gel ta kaos at, kaos at.
Kaos takılı değil, yakmacı takılı.
Tam yağmacı at o zaman.
Beni izleyin.
Atamam.
Fazla param var, haberiniz olsun. Ben kaçar.
Hadi bakalım lan.
Sıradaki gelsin.
Vandal oynayacağız ilk defa.
Alın size. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Ultim hazır.
Sevindim bu arada ha.
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Ben de de Kronomi Vandal buldum, ben bunu bırakamam.
Hızlı hızlı.
Sonraki elde Vandal yapalım.
Birer birer.
İnşallah Vandal sprey gelir Erman. Gel bakayım sen benimle.
Kanka ben bunu bırakamam bu arada.
Seni bazen çok zorladığımı biliyorum.
Kusura bakma.
Ama o adiler sizi
Gel gel.
Hadi bakalım Vandal.
Önce atmayacağım kanka.
tutacağına benim sizi biraz hırpalamam
Önce önce belki Vandal gelecek.
Burası.
Tamam ben bunu atmayacağım. Kullanacağım, sonra kullanacağım.
Yok, bir daha atalım.
Aa Musa bak bakayım. Vandal gelene kadar yap lan. At gene at.
Kesinlikle kurgu değildir.
Gene at gene at.
Yürüyün.
Hadi hadi. Arkadaşlar Vandal çıktı gördüğünüz gibi.
Yok kanka şerif. Vandal mı çıktı?
Yo, ikinci silahımızı seçti bu el.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bu el öyle olsun canım.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Değil mi? Değil mi Ayman?
Spike taşıyıcımız düştü.
Olur olur.
E şey falan çıkarsa sadece ikinci silah alalım o zaman.
Spike B'de düştü.
Ne diyorsun?
Olur. Benim Kronomi Vandal düştü ama.
Gittim mi sandınız?
Gittin sandık Bremen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
İkisinde.
Reyna'yı koşuyordum ama o da fark etmiş. Hadi bakalım. Olsun. Hadi Ayman gel bakalım. Tam kurbağanın kafasına atacağım dediğim gibi.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Bak şimdi izle. Gel gel.
Teçhizat lazım.
Tam oraya, oradaki kurbağaya
Var mı bana alan?
Kurbağa nerede?
atmayan maymundur.
Şurada.
Kurbağa.
Kurbağa nerede?
Şurada.
Burada burada.
Ha.
Var mı bana alan?
Gardiyan.
Gardiyan.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Paramıza bak oğlum.
Şurada.
Arkadaşlar böyle video çekiyor.
Yürüyün.
Ünlü olduğunu.
Var mı bana alan?
Evet hemen söyleyelim. İyi oynayın ha. Video tutsun.
Bakın şimdi. Dikkat. Ben kaçar.
O yol klonunu kim şey yaptı ya?
B'de düşman var.
Buradayız Erman.
Bu taraftan. Hızlı hızlı. B'de düşman var. Spike kuruldu. Geliyor, tut.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hayır.
Üçü öldü.
Tek tabanca.
What the hell?
Hah, belki de baskı altında daha iyi çalışıyorumdur.
Hazır mısın Erman?
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Gel kurbanın eline yapacağım tam olarak.
Hadi hadi hadi.
O P falan var mı kanka? Bakalım kurbağa bize ne veriyor?
Şurada.
Bir daha atalım mı?
Şurada.
Bir daha atalım. Vandal!
Çekil.
Vandal! Evet, Vandal geldi. İkinci silahımız da o zaman Frenzy. Erman niye konuşmuyor?
Spike düştü. Hızlı hızlı. Spike bende.
Erman. Erman sesin gelmiyor.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Alo.
Alo ha.
Ne yaptın oğlum?
Hızlı hızlı.
Kanka mikrofon kapandı.
Kestirmeden.
Sen niye mikrofonu kapatıyorsun? Hayırdır?
Ben kapatmıyorum kanka.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Masaya çarpıyor.
Spike yerinde.
Oha chat duydunuz mu bu arada?
Burada!
Yakala.
Erman ölüyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Hayır. Arkadaşlar her bir like El Fatiha Erman'a.
Arkadaşlar. Hayır, her bir like benim yaşamam için bir artı bir ilaç parası.
Eğer yüz bin like olursak
Tertemiz.
bir
yüz bin like olalım inşallah da beni çok sevdiklerini anlayayım.
hayır. Eğer yüz bin like olursak bir çekiliş yapan bayağı büyük bir çekiliş.
Bizde bu iş. Var mı bana alan?
Bildiğin beş bin.
Oğlum yüz bin like'ı daha bu videoda nasıl bulalım ya?
Düşünsene yarın yüz bin like oluyoruz.
yedi aboneyiz oğlum.
Oha. Yani nasıl bulalım ki?
Var mı bana alan?
bir milyar zibilyar abone olduğumuzu düşünsene yarın kalkıyorsun.
sekiz milyar.
Tutmuş böyle.
sekiz milyar. Ya dostum abone olmaktan çıkmayı bırakın.
Var mı bana alan?
Ha, sprey basmadık.
Sıradaki gelsin.
Olsun bu el rastgele olsun. Ne diyorsun? Erman.
Hemen döneceğim.
Yedim. Sol boş. Yedim.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Selam.
Bye.
Sen de onu yedin.
Ultim hazır.
Ya.
Kanka bak. Ben bu Veyle'yin ta.
Dolduruyorum.
Konum Vandal. Erman konum Vandal buldum ama aldım bile.
Nerede?
Ben kaçar.
Hoş.
Allah'ım.
Bu yarının son turu.
Hadi bakalım. Şerif falan gelirse ikinci silahımız sayılır ha.
Herkes ne gerekiyorsa alsın. Eksik bir şey kalmasın. Var mı bana alan?
O P mi?
Para yok. Kanka bulldog bulldog at onu.
Hı hı. Serbest.
At lan onu, ben ben at, ben ben attım kanka.
Hadi bu da serbest olsun benden.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Ben hadi ben ısmarlayacağım. Vandalist acil.
Teçhizat lazım. Hadi hadi hadi.
Tamam o zaman.
Oğlum niye kalkan almayı unuttum?
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Gizlice bakmak yok.
Nasıl öldü?
Av başladı.
Adam bildiğin vurdu kanka. Musa inşallah klasik atar da vandalsız kalırsın.
Çekilin yolumdan. Çanta yolda.
Musa şöyle bir oyun oynayalım mı?
Hı.
Bir tur sen benim kölem ol, bir tur ben senin kölen olayım.
Yo. O başka videonun konusu.
Hayır öyle değil. on üçlük tur değil lan.
Hayır, o başka videonun konusu.
Am.
Niye info veriyorsun? Gel sen
Kanka ama spoiler verdim. Sen niye öyle dedin ki?
Taraf değiştiriliyor.
Ama vermemen gerekiyor. Erman gel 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 gel.
Keyif.
Haydi.
Klasik kanka, mecbur bu.
Bıçak.
Aa.
Savunucular kazandı.
Ne geldi?
Kanka Frenzy geldi.
Frenzy geldi. Ama arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar kadar buraya kadardı. Bildiğiniz gibi F F verdiler ama zaten biz on bire dört gibi bir farkla yeniyorduk. O yüzden yani son sahneleri çeksek sıkıntı olmazdı. Ama olsun. Bugünlük video bu kadardı. Siz de seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi eyvallah hadi.
Görüşürüz.